Aradan pas. Saldanya arkaya sarktı. Saldanya baktı içeriye, çevirdi, korner. Luan Peres'den çıktı top. İşte biraz önce Ryan Kent'in yerde kaldığı pozisyon Sayef'in müdahalesinde. Sol kanattan korneri Sayef kullanacak Neftçi'de. Sayef'ten orta, ön direğe doğru iyi yükseldi, kafayı vurdu Edin Dzeko. Miguel Crespo. Sayef bir orta daha, Serdar Aziz karşılıyor bu topu da taç. Adrian Mutu görüntüde. Aliyev şimdi kullandı. Saldanya'dan önce Serdar Aziz, korner.
İlk iki maçta Fenerbahçe'nin en çok zorlandığı konulardan biri geriden oyun kurmaktı. Geriden oyunun topu çıkarmak, e, geriden topu kullanmak e, biraz problem haline gelmişti ki yani hem Zenit e, hem de Kızıl Yıldız e, pres e, konusunda dirençli bir şekilde e, Fenerbahçe'ye ciddi sıkıntı yaratmıştı.
Kızıl Yıldız.
Bugün o kadar dirençli bir Bakü yok çünkü teknik kalitesi fizik kalitesinin üzerinde olan bir takım bence Neftçi Bakü ama Fenerbahçe'de hala bu problemin biraz devam ettiğini görüyoruz.
Sayef'ten orta geldi, Serdar Aziz vuruyor kafayı. Rossi koştu, yetişemeyecek, taç. Buludov kullanacak. Sayef. Hak verdi. En geriye Brkiç'e. Mert Hakan. Mert Hakan'dan sol kanada. Ryan Kent indirdi. Şimdi İsmail. İsmail pası geçmiyor. İsrafilov. Brkic. Hak verdi. Kent'ten pres. Mahmudov. Buludov. Miguel Crespo'nun baskısı var. Faul yaptı Crespo.
Kent yine çok etkili değil ama yine kendi oyununa dair bir şeyler gösteriyor bize. Yani şunu gösteriyor mesela, e, topu aldıktan sonra
Bu arada çok yerinde bir müdahale Crespo'dan, faul kararı.
İçeri doğru sürekli koşu atıyor. Pası verip içeri doğru koşu atan bir oyuncu. S- E, direkt bir şekilde e, pası verdikten sonra içeri girip içeride bekleyen, merkeze bekleyen bir oyuncu. on dördüncü bölgede, yani yay çevresindeki o kutu içerisinde hakikaten etkili olabilen bir oyuncu ki orada çok ince dokunuşlarla, e, ince ara paslarla yaratıcılığı da olan bir oyuncu Ryan Kent. Dolayısıyla sol beki için aslında çok büyük bir nimet bu. Yani çıkmayı seven bir sol bek için hakikaten Kent'le oynamak bir avantaj haline gelebilir. Oosterwolde'nin ve belki bazı maçlarda Ferdi'nin e, Kent'in bu oyun profilinden yararlanmasını.
Kim çıkacak? Buludov. Serdar'dan pres. Buludov uzun gönderiyor. Taç. Nef. Ata. Ata. Arao. Osayi Samuel tekrar. Şimdi Yusuf iyi döndü. Pası Dzeko'ya. Dzeko aradan nefis buldu Serdar'ı. Serdar içeride. Serdar bıraktı. Şimdi Ryan Kent. Kent son çizgiden çevirdi. Dzeko! Edin Dzeko! Merhaba diyor Fenerbahçe taraftarına. Dzeko'nun golü. Onunla başlamıştı zaten atak. Ve Fenerbahçe öne geçiyor. Gol Edin Dzeko.
Evet, yani Serdar oyuna girdiğinden beri yaklaşık on dakikadır, hatta biraz daha fazla bir süredir e, tamamıyla yoğunluğu da artırdı Ryan Kent.
Kent olması lazım.
Yani işte ekstra bir santrforla beraber Ryan Kent'in de üretiminin ne kadar etkilendiğini e, biraz önce konuşmuştuk. Bu pozisyon yaptığı asist bunu net bir şekilde gösterdi.
Dzeko'nun bu son vuruş. İçeride Saldanya. Dikkatli olalım. Sayef vurdu, Altay çıkarttı. Belki de son şans olacak maçta. Altay barajı ayarlıyor. Topun başında Hacıyev var. İşaret geldi. Hacıyev vuruşu barajdan sekti. Ardından Djiku yetişti topa. Djiku ayakta. Faulü verdi hakem.
üç hala depara kalktı. Soldan gitti Ryan Kent. Artık gözler Şadyanov'da. Ve son düdük. Fenerbahçe bir, Neftçi Bakü.